Selam arkadaşlar, yeni videoyla daha karşınızdayım. E, Siz diğer yer, ben geliştiğim yerleri görmeniz, görmez, ne, ne, her neyse görmeyin diye, yani çünkü sıkıcı yerlerde görmeyin diye direkt buradan başlıyorum. Aa, bandaj ne? Bandaj mı? Oluyor bandaj. Hayatımızı kurtarıyor ya bizim. Benzin de var aslında, benzin de alma. Yani radyo ne oldu? İki tane oldu, üç tane oldu, ne oldu? Bir şeyler oldu. Ya bu neymiş ya? Göremedim hem de. Burası neymiş? Buradaki şunları keseriz ya. Bunlar az can götürüyor için kesiliyor. Aslında götür, az can götürmüyormuş. Bunu öğrendik arkadaşlar. Fazla az can götürmüyorlarmış. Ama tavşanla bir tane vurdum da. Kurt, kurt bizi bir salırsa. Heh, saldı da. kırk doksan var. Ne görsem alıyorum ya. Aç gözüm biraz. Abi bir loot için gelecektim. Saldırı oluyor. O oluyor, bu oluyor. Bandajı kullanacağım ya eninde sonunda. Bir dakika şu. Çocuk basma ya. Çocuk da basınca kapanıyor galiba ben basınca. Ya çocuk neden basıyorsun ya? Adam değil misin sen? Çocuğa bak. Mal çocuk. Herhalde geçeriz dedim. Geçemedik. Kamp ateşinde bu arada basma ya şuna. Kamp ateşini seviye atlayacaktım. doksandaydım. Ve yağmur yağıyor. Abi tekliyorlar mısın? Abi siz beni niye tekliyorsun? Aa, tek mermisi. Asıl. Lan öleceğim, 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 öleceğim. Saldırın ya bir. Şunlar tuzakları taraf çekirsen. Tuzakları çekin. Kültistcem. Buraya atalım. Bir şey yapılamıyor. Aha bu yapılıyor. Güçlendirme pedi yapamıyor. Bu iyi bir şey. Güçlendirme pedi. Bence iyi bir şey sonuçta. Güçlendirme pedini bir dakika döndürmemiz gerekiyor mu?
Güçlendirme pedi. Ve bunu şarjlayabiliyoruz. Evet. Kültistler de bir envanterimi. Oha bismillah. İyi bandajı harcamadım ha. Bu arada bayağı iyi oynadım orada. Bandajı harcamadım. Ve yağmur kesilirken yağmur yağıyor. Yağmur kesilmedi ya direkt. Öyle anlayın. Ya bu ne? Öleceğim. Öleceğim. Bu ne? Vurulmuyor lan mı? Allah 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 Allah. Tek bir canlı takas yapmamız biraz zor olacaktır. Büyük ihtimal. Aa, medkit. Medkit buldum. Koştur. Ya her yer kurtmuş ya ne? Aa, benzin. Kurt geliyor. Her yer kurt ya, ben nasıl atacağım oraya? Gel be. Gelme abi. Abi. Abi geliyordu. Ya şimdi açıktım. O yüzden fazla enerjimi harcamayacağım. Kurt da umarım bize koşturmaz. O yüzden şöyle paralel bir şekilde gidiyorum. <gasps> Koşturuyor. Korktum o, o ne jumpscare attı ya sanki birisi. Ya bu nasıl bir oyun? Oyunun laglanıyor. Kurt gelip peşimden vuruyor. Ve evet, buradan keseriz ya. Ya bir sinek izin vermiyor. Bir o bizi. Ya bir sinek dur ya. Allah aşkına. Ne? Öldüm ya, mızrakla vuracaktım son vuruşu ya. Birisi beni gelip canlandırır mı? Arkadaşlar size her gün de yardım etmiyor. Birisi gelip beni canlandırır mı? Bakalım gelen var mı? Yok ya maşallah hepsi benden uzaklaşıyor. Kurt seni sinir oldum ya. Tüfekle yerinden kesebilseydim seni öldürürdüm ya. O zaman arkadaşlar bir random bir başka bir oyuna girelim. Videoda ilk kez oyun deniyorum. Oyun değiştiriyorum. Deniyor muyum? Oyun değiştiriyorum. Bu neymiş lan? Oyunda lag var ya. O kadar fazla ne? Infinite adım panel. Evet. Bunda bakalım Rebirth geldiyse bu oyunda atabiliriz. Mesela Rebirth geldiyse. on altıncı Rebirth gelsin ya. Lost Dinosaur'um, Last Dinosaur'um. Hepsi var ya.
Artık yin yang şaplarım var. Hepsi var. Sadece Rebirth yok. Rebirth yok. Bir oyun yüklensin de Rebirth'e bakarız. Evet evet sevdim bu oyunu. Neymiş? Tutino Liberto'nun. Bu ne notlar bile gözükmüyor ya. Artık oyun yüklensin. Base'im açık. Bir çalsınlar ya.
Strawberry Elephant. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino.
Ne bir saatlik ne eventi bu? Event ne eventi? Şans mı lan bu?
Tung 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 sahur.
Yani üst kattan çalın. Alt kattaki... Dur bir dakika ya, kafamda bir şey var. Heh, kopart.
Crabbo limonetta.
Koparttığım bir şey vardı.
Cellularcini viciosini.
On çal.
Gatatino neonatino neonino.
Aşağılardan çağırırsanız çalamayacaksınız bir de bak. Ben size söylüyorum. Ya aşağılarda çalmayın.
Boneca Ambalabu.
Bize Rebirth geldi mi diye bakacağız. Alt katı satalım ya biz. Alt kat baya boş gözüksün. Çünkü. Aha. Server lock'ı vermiş. Pipi Potato geldi. Ya gelmedi ya şu Rebirth. Ne Rebirth'miş ya abi.
Lucky Block.
Bak sen, sen kaşında bak sen. Vuramıyorum ki, vuramıyorum in, insanları. Vuramıyorum. Hayır, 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 hayır. Çaldı ya.
Chakeki.
Ya çalsın ya Çakiki.
Los Bombinitos. Lucky Block.
Ya. Senin ben. Ne diyeyim ya arkadaş, oyun. Oyun biraz şey ya. Bug'lı, vuram, vurulmuyor arkadaş. Bir en sona gidelim ne diyor. Şunu al. Sonra şunu şunu.
Lucky Block. Los Tipi Tacos.
Ya alın ya Lucky Block'ları. Ben insanlardan çalma amacım. O yüzden biraz troll eşya aldı. Bitikmiş o Lucky Block. Mesela insan magnetle götürmek normalde daha iyi. Buradan da bir medusa alalım ya.
Pot hot spot.
Mesela benim potato spotumu alayım. Transfer Turbo şey dört bin geldi. Ama bayağı sevdiğim buraya noktalardan. Hatta en sevdiğim bile olabilir.
Tartaruga cisterna.
Tartaruga Cisterna geldi. Yine ve insanlar da
Ganganzelli Trulala.
sadece üç katı olan ben miyim ya? Buradan benmişim. E şimdi bu kim? Bu kim? Aa, adam bir açılacak. Aslında Ya ya ya.
La Carker Car Combinazione.
Aha, ya ya Medusa atamadı. Medusa atamadı. Medusa atamadı. Medusa Medusa. Medusa. Her şeyden attım adamı. Medusa. Burada. Görünmez şeyden de koydum. Medusa. Uf uf. Tamam da Medusa. Tamam şurada. Of, adam gördünüz mü nasıl işkence çektirdik ya. O ne? Kendil mi ya onu? Ha, kendi strawberry elephant geldi. Oyun biraz donarak işliyor. Ya gel üst katıma gel ya sen gel bismillah. Lan bu beni götürüyor. Ben adam götürmüyorum, adam beni götürüyor. Boş base var. Aa. Tripi tripi tripi. Bir şeyler çalıyorum ya. Zekfini.
Sammini Spiderini. Cacto Hippopotamo.
Adamın gücü düşmemiş bu oyunda. Bu arada. Normalde gücü düşmeliydi. El cacto hippopotamus. Çerene kaktus hippopotamus. Bu adam beziymiş lan. Adam nasıl ki bezi kilitleyebiliyor? Hileymiş mi? E gel ya buraya.
Bambini Crostini.
Barambini Crostini. Sen gel. Oha. Oha. Adam bezine girme taktiği buldum bu arada. Magnet işe yarıyormuş. Mesela ne alabiliriz? İki efektli brainrot var. Bak. Bunu istiyorum. İki efektli brainrot var. Ha, benim kafama vuruyorlar. Anne baba. Benim kafama vuruyorlar. Anne.
Glorbo Fruttodrillo.
Anne, anne, baba, anne, baba, anne, baba, anne, baba. Sonuncu kez de bir tane vuracağım. Medusa atacağım adamı. Bir tane vur.
Hot hotspot.
Hmm, ya. Kaldı bezde. Sıfırda ya. Ya envanterim... He. Envanterim çok fazla doğrulanmadı.
Glorbo Fruttodrillo. Berber Patapim.
Dur bir dakika. Şuraya mikrofon.
Lucky Block.
Şuraya bu. To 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 sahur yerine. Ne yin yang mı? Efektli brainrotlar istiyorum. Kimde var efektli? Mutasyonlu. Aa tip topa. Mutasyon diyorum ya şey. Traitli. İstiyorum. O, o bismillah. Ne oluyor? Eventler başlıyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur bak bakayım. Aa, bu brainrot vurursa iyi. O efekt vurdu. Vay vay, bir tane daha efekt, bir tane daha efekt, bir tane daha.
Los Orcalitos.
O Los Orcalerintos.
Los Orcalitos.
<gasps> Bayağı efekt vurdu. Bayağı ışıl ışıl brainrot resmen.
Tim Cheese.
İnsanlar bunu gerçek oyunda yapıyor. Ben sahtede yaptığımı sanıyorum.
Trippi Troppi.
Los Orcalinitos'a bak. Bayağı efekt iyiymiş. Cannelloni Dragoni. Üç tane efekt.
Dragon Cannelloni.
Ya adam aldı. Olsun, ben girişmeyeceğim adama. Mateo'ya bir tane efekt gelmiş. Extreme Mateo'ya. Mesela bir tane neli olsun? Kakası da Satali de var. Aa, bunun bir, iki tane efekt.
Avocadini Antilopini.
İki tane efekt gelmiş. Ölü balerina. Bir dakika. Güzel.
Lucky, Lucky Block.
Ya balerinayı alacağım. Ben neden vuruyorum?
Lucky Block.
Ya Extinct balerinayı alacaktım. Ah.
Tralalita tralala.
Bu da iyi. Bu da iyi. Abi bazı şeyler yine basar balerinda. Bu peruçili limoncello kötü.
Bombardiro Crocodilo.
Buna efekt gelir bu arada yolda.
Spaghetti Toaletti.
Spagetti tuvaleti iyi. Üç tane efekti var.
Signore Carapace.
Bu arada bayağı iyiymiş. Kaç milyon? Kaç milyon milyar veriyor? Bakın. Bakın beş tane efektli bir tane brain rotumuz var. Oha. Var. Oyunda ne oldu? Oha. Bloxburg abim de geldi. Galiba. Bayağı efekt var bu arada oyunda.
Avocadini Antilopini. Tigro Ligre Fruton.
O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Bibico. Tum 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 Extinct Tralala.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.